Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır nakliye yoğunluğundan dolayı video çekemiyordum. Size bugün başka bir bilgilendirme videosu çektim. Nakliyenin yanında ben bir iş daha yapıyorum. Yaklaşık 5-6 senedir o işle de ilgileniyordum. Arada bir dükkan açıp kapatıyordum. Bu sefer size hani yaptığım diğer işi de anlatayım dedim. Böyle arkadaşlar bir spot dükkanım var. Evden eve nakliyenin yanında yapıyorum. Öyle ikinci el beyaz eşya, mobilya tarzı alım satım yapıyorum. Şöyle size göstermek istedim. Bu işte de ekmeğinizi kazanabilirsiniz. Yani ben yapıyorum. Çok şükür kazanıyorum da, hem nakliye olsun hem ikinci el eşya olsun yapıyorum yani, işten de gocunmuyorum. Zamanında kamyonum da yokken, bu dükkan da yokken hamallık da yaptım. Evde taşıdım. Hani böyle kendi ilinde, ilçesinde, köyünde veya semtinde kendi işini yapmak isteyen arkadaş olursa ve ne yapacağını bilmeyen bir arkadaş olursa böyle bir ikinci el eşya dükkanı açabilir. Rağbet de var yani. İşte olur. Rızkından korkmasın. Çok büyük bir sermaye de istemez. Yavaştan başlarsınız, küçükten başlarsınız. Ben ilk dükkanı açtığım zaman 2021'de 10 milyarla açmıştım. Hepsi de borçtu. Yani borçtan da korkmayın ama şu şekil borçtan korkmayın. Helalinden çalışın. Borcu da şey yapın yani, böyle ayağınızı denk alın. Yani yorganınıza göre uzatın ayağınızı ki hani borcunuzun karşılığı dükkanınızda mal olsun veyahut borcunuzun karşılığı aldığınız bir arabanız olsun. Hani işler ters giderse diye yerde kalmayın, borç altında kalmayın ki perişan olmayın. Borcunuzun karşılığı mal olsun daima yanınızda. Kötü yola bulaşmazsanız, kumardır, kadındır. Allah'ın izniyle batmazsınız da. Allah yürü ya kulum der yani. Sonuçta ekmeğinizin peşindesiniz. Ben yaptığım işlerden memnunum yani. Mesela şimdi ha nakliye bitiyor. Evden eve işleri bir ay sonra bitecek.
Yola fazla çıkmam yani. Artık bu saatten sonra da yola fazla çıkmam. Dükkanımla ilgileneceğim. Gidenler oldu. Gidenlerin olduğu zaman da dükkanla da ilgilendik. Çok eşya aldık. Bir çevremiz oluşmuş 5-6 yıldır bu işi yaptığımız için. Siz de bu işi yapmak isterseniz, hani çevrem yok eşyayı nereden bulabilirim derseniz, eşyayı bulabileceğiniz yerleri ben biliyorum. Bana ulaşırsanız size yardımcı olurum eşyayı bulabilme konusunda. Aldığınız fiyatlardan kar ederek satarsınız. Bundan şüpheniz olmasın. Yani ben insanlara bu konuda yardımcı olmak istiyorum. Yeter ki çalışabilin, azimli olun, güçlü olun. Allah kerimdir yani. Öyle iş kurmak için milyonlara ihtiyaç yok arkadaşlar. Düşük bütçeyle de borçla da işler kurulabilir yani. Bu konuda içiniz rahat olsun. Tekrardan ben size bilgi vereceğim. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Allah'a emanet olun.